Merhaba sevgili koçlar. Venüs 12 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde maddi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir artışına imkan verecek iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Yeteneklerinizden para kazanabilirsiniz. Güzellik, estetik, giyim, kuşam gibi harcamalarınız da olabilir. Bugünü 29 Mart 2015 Pazar güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 7.48'de Aslan burcuna geçecek. Yaşam enerjimiz ve coşkumuz yükselirken kendimizi dış dünyada daha fazla ifade etmek, dikkat çekmek isteyebiliriz. Sosyal ilişkiler, eğlenceli faaliyetler, sanatsal çalışmalar için günü değerlendirebiliriz. Genel olarak kişisel zevkleri ve rahatımıza düşkün olacağımız için günü dinlenerek ve tembellik yaparak da geçirebiliriz. Sevdiklerimiz ve çocuklarla yapılacak organizasyonlarda keyfimizi arttırabilir.